Kalbi Kırık Kurbağa. Göletin kenarında zümrüt yeşili bir kurbağa vardı. Adı Irmak'tı. Irmak, en çok en iyi arkadaşları Yaprak Kertenkele ve Kabuk, Salyangoz ile oynamayı severdi. Bir gün, göletin içindeki en güzel, kırmızı, zıplayan topu, kimin daha çok tutacağı konusunda büyük bir anlaşmazlık yaşadılar. Sesler yükseldi, her biri haklı olduğunu düşünüyordu. "Artık seninle oynamak istemiyorum," diye bağırdı Irmak, kalbi öfkeyle sıkışmıştı. Oysa bu sözler, hem yaprağın hem de yavaş kabuğun canını çok yaktı. Irmak, yapayalnız bir nilüfer yaprağının üzerine oturdu. Oyun bitmişti. Keşke o kötü sözleri hiç söylemeseydim diye düşündü. Kendi kalbi de kırılmıştı. Irmak arkadaşlarının nasıl hissettiğini anlamaya çalıştı. Onlar da benim gibi üzgün olmalı, diye mırıldandı. Başkalarının nasıl hissettiğini anlamaya çalışmaya empati deniyordu. Irmak hatasını düzeltmek için ne yapacağını düşündü. Salyangoz Kabuk, toprağın nemli ve parlak olanını çok severdi. Ona küçük bir parlak çamur keki yapmaya karar verdi. Sonra, Yaprak için. Yaprak, baharın ilk açan sarı nergis çiçeğinin tatlı kokusuna bayılırdı. Irmak, göletin kenarındaki en güzel nergis çiçeğini dikkatlice kopardı. Hediyeleriyle birlikte yaprağı ve kabuğu bulmak için yola çıktı. Kalbi hala hızlı atıyordu ama bu kez korkudan değil, arkadaşlarını görme umudundandı. "Özür dilerim," diye fısıldadı. "Kötü sözler söylediğim için çok üzgünüm. O an nasıl hissettiğinizi düşünmedim. Oynamayı çok özledim." Yaprak ve Kabuk, "Biz de özür dileriz Irmak. Biz de sert davrandık," dediler. Kırmızı topu bir kenara bıraktılar ve kıkırdayarak tekrar birlikte oynamaya başladılar. Hepsi de eskiden hiç olmadığı kadar mutluydular.